Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aracın farlarını, stoplarını, sinyallerini nasıl aktif ederiz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle şöyle diyelim ki neyi aktif edeceğiz? Şu sarı merceği veya şu kırmızılıkları. Bunları öncelikle ayırmamız lazım. Bir de polilerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de şu göstergeleri de biz aktif edecektik. Onları da ayırmıştık önceki videolarımızda. Bunlara sadece kaplama verilecek. Bunlar şimdi dursun. Sizlere öncelikle şöyle hepsini aç deyip şu farları bulmamız lazım. Şuradan kullanıcı tanımı desek buradan direkt e, seçebilecek miyiz diye bakıyorum. Kaç mesela yirmi dörtmüş. Şöyle tek tek kapatıp mesela şu kırmızılıklar gördüğünüz gibi direkt ayrılmış zaten. Bunları aktif etmenin tek yolu zaten kaplama vereceksiniz ama bunların polilerine dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde yüksek olur. Yani farları, stopları aktif etmek için yeniden bunları kendiniz çizmeniz gerekiyor. Bu biraz e, zor bir işlem. Bunu göstermeyeceğim sizlere. Yani ben de tam olarak bilmiyorum ama yani kolay yolunu biliyorum. Yani çizim yapmayı tam ben de bilmediğim için, yani siz detaylı bilmediğim için sizlere gösteremeyeceğim. Ben bunları e, tabii ki aktif edeceğim ama sizlere gösteremeyeceğim. Diyelim ki bunların polileri düşük. Bunların poli sınırı vardır arkadaşlar. Onları da şöyle anlatayım sizlere. Şöyle öncelikle şu kaplama isimlerini açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada far sis diyor. Bunu far ve öndeki farları ve sislere verebilirsiniz. Mesela oyunda üçe bastığınız zaman yanacaktır bunlar. Bu kaplamanın, sadece bu kaplamanın poli değeri iki yüzü geçmeyecek arkadaşlar. Mesela ön sinyal diyor. Öndeki sinyallere, çamurluktaki sinyallere, aynadaki sinyallere bunu verebilirsiniz. Bunun da sadece bunun da polisi iki yüz geçmeyecek. Yani bu ikisi ayrı. Bu iki yüz, bu da iki yüz olacak. iki yüzü geçmeyecek arkadaşlar. Aynı şekilde fren diyor. Stop'taki fren. Frene bastığın zaman yanacak. Bu arka sinyal diyor. Yine bu geri vites. Bunlar da tek tek hepsi iki yüzü geçmeyecek. Yani arka far diyor. Yine üçe bastığın zaman yanacak olan arka farlar. Ardından gördüğünüz gibi burada hız göstergesi diyor. Bunların poli değerini bilmiyorum ama zaten bu çizimler düşük poli oluyor. Yani bunu dert etmenize gerek yok. Şurada poliler yazıyor gerçi de bunlar ciltlerin polisi zaten.
Mesela burada farklı farklı şeyler var. Kaplama isimleri var. Mesela bize hız göstergesi lazım. Hız göster göstergesini kopyaladık. Buraya yeni kaplama oluşturup direkt yapıştırıyoruz. İstediğiniz rengi verebilirsiniz. Önemli değil. Ben şöyle bir mesela mavi yapmayalım da pembe yapalım mesela. Pembeyi verdik. Bir de devir göstergesi. Bunu da hemen kopyalayalım. Şurada bir tane yeni oluşturmuştuk. Bunu da verelim. Bunu da şöyle sarı yapalım mesela. Şimdi göstergeleri aktif etmek için şöyle bir şöyle bakalım. Şöyle hatta ön diyelim. Şunu üç D yapalım. Şöyle yapacağız öncelikle. Bunun hangisi hızlı? Bunlar genelde sağdaki galiba hız olabilir. Bunu internetten bakabilirsiniz. Şimdi önemi yok. Ben bakmayacağım. Şöyle şu ikinci küpü seçip mesela şunu seçtik. Şuna kaplama verelim. Şu speedo dediği hızlı. Bunu tıklayıp gördüğünüz gibi sağdaki hız göstergesi oldu. Soldakine de devir saati vereceğiz. Tacho deyip bu kaplamamızı verdik. Gördüğünüz gibi kaplamalar oldu. Bu kaplamalar çalışması için şu göstergeyi main'in içine atmanız gerekiyor. Bu ondan sonra aktif olacaktır. Şimdi biz farlarımıza devam edelim. Mesela burada bir tane sinyal var sanırım. Bu sinyal, bunların da polisi dediğim gibi çok yüksek. Bunların düşük olduğunu düşünürsek mesela buradan kaplama isimlerini vereceksin. Mesela sinyalse bunu kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. İşte burada yeni kaplama oluşturacaksınız. Ardından bu parçaya kaplama verip main'in içine atmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi poliler yüksek olduğu için genelde bunları yeniden çizmeniz gerekiyor bu parçaları. Bu da zor yani çizmeniz yani zor bir şey. Ben de tam olarak bilmediğim için sizlere gösteremeyeceğim. Bunun mantık, mantığı bu kadar sadece. Kaplama vereceksiniz o kadar. Sadece poli değerine dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki şu göstergeleri yaptınız. Bunları fix atmanız gerekiyor. M T R'sini falan yaptığınız oyunda tam oturmuyor diyelim. Mesela göstergenin yarısı gözüküyor. Bunun için şöyle yine Car Importer'ı açıyorsunuz. Open deyip yine şuradan W O B'u seçip buradaki kaplama ismini bulacağız şimdi. Mesela Bir tanesi speedo yazıyordu. Diğeri de tacho olması lazım. Mesela speedo diyor. Buna C T R L F'ye birkaç saniye basılı tutarsanız o fix atmış oluyorsunuz ve düzelmiş olacak. Bir diğeri de şurada devir saatiydi. Buna da aynı şekilde C T R L F yapıp fix attığın zaman buraya tam bir şekilde oyunda gözükecek devir saati. Kusur, kusursuz bir şekilde gözükecektir. Şu parçaları dedi, dediğim gibi silersiniz. Ardından yani bu araç ile ilgili bu zmod videolarında sonuncu video olur büyük ihtimalle arkadaşlar. Aracı baştan sona nasıl yaptığımızı zaten anlattım ben sizlere. Videoları detaylıca sırayla izlerseniz her türlü mod yapabilirsiniz. Yani, benim bildiğim her şeyi sizlerle sizlere anlattım. D D S'ler nasıl olur onları da filan anlatmıştım zaten. Eksik bir şey unutmadım diye hatırlıyorum. Çünkü zaten bu aracı bitirdik sayılır. Bir şey kalmadı. Bu videoları izlerseniz zaten siz de baştan sona bir aracı yapmış olursunuz. Dediğim gibi farları, sinyalleri aktif yapmak için yüzde doksan yeniden çizmeniz gerekiyor. Yoksa poliler çok yüksek olduğu için hiç çalışmaz. Yani çok bozuk gözükür. Hiç denemeyin yani. Poli yüksekse denemeyin. Dediğim gibi kendiniz çizebilirim derseniz çizersiniz. Ben de ilk başladığımda far stopları aktif yapamıyordum arkadaşlar. Kendimi öğrendim çizmeyi. Öyle de yaptım yani, kendimi öğrendim. Ben tam bilmiyorum ama far stopları aktif edecek kadar çizim biliyorum. Dediğim gibi yani siz far stopları aktif etmeniz biraz zor. Ama mantığını sizlere gösterdim. Yani kaplama vererek farları, stopları aktif edebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İstediğiniz bir video varsa çekmemi istediğiniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.